Arkadaşlar, bugün sizlere bir günden daha selamlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta Stu'yla çift hesaplaşmada win almaya çalışacağız. Eğer win alırsak ve birinci olursak bir el daha atarım. Ama alamazsak atamam. Kısaca söyleyeyim, maçtayken çok konuşmam. Ama beğeni ve abone olmak istiyorsanız isterseniz olabilirsiniz. İsterseniz olmayın. Ben burada bir maçta kalmışım. Eksi yedik bir tane. Stu'yla başlıyorum. Bu arada dediğim gibi abone olmak ve beğenmek istiyorsanız yapabilirsiniz ama olmayacaksanız da benim için sorun yok. Siz bilirsiniz. Evet, öldüm. Kötü bir şey. Ben doğduktan sonra gerisini bana bırakın. Barley. Sen çok etme Barley, kaç. Hesaplaşmaya kaldık. Bir kerelik çekeceğim. Videolarım devam edecek. Hadi bitir şunu. Helal olsun. Evet. Maçımız bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Burada size artık görüşmek dilerim arkadaşlar.